Şirinler aşkına. Bugün gece mi? İnşallah bugün Gargamel gelmez. Gideyim çocuklara bakayım. Çocuklar, nasılsınız?
İyiyim siz?
Sen atlarını mı tarıyorsun?
Evet, çok güzel bir
Bak ben de ne yapıyorum?
Tamam sen onun.
Benim işim yok.
Var gözlüklü.
Ne?
Az önce Şirin Baba ne dedi biliyor musun?
Evet.
Gözlüklüye söyle dedi. Bana bir tane kitap lazımmış. Gideceğim şimdi kitap alacağım bir tane. Evinden. Hadi bay bay gözlüklü.
Tamam.
Benim atım nerede? Şirin'im ben atımla bir yere gitmem gerekiyor.
Tamam ben seni beklerim.
Evet ben buldum.
Ha, o benim atım bu arada.
Tabii.
Tamam onu denedim pin atına.
De. Ben bunu şöyle yapayım. Şimdi nerede mi gezsek acaba? Tamam normal şöyle
Şirin baba, Şirin baba, Şirin baba.
şöyle evet. Ya
Gözlüklü Şirin baba yapıyor.
Şirin Baba Ali Asaf neredeydi acaba ya? Ben unuttum.
Evinde.
Evinde evet. Evinde yoksa gitmiştir bir yere.
Bu.
Bu atı da devirdelim.
Tık tık tık.
Yine o.
Şirin Baba gitti. Evet gitmiş. Atları bırakın. Şirin Baba'yı şimdi Şirin Baba en iyisi bir yere gitmiştir. O kadar şeyin de yok. Şimdi beni takip edin arkadaşlar. Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa gittik. Evet. Şimdi Şirin köyümüzde büyük bir şey, bir şarkı konseri vermemiz gerek.
Sonra Şirin baba geldi.
He, Şirin Baba gel. Şirin Baba şu an bir yerde yapıyor, bir şey yapıyor. Şirin köyümüzden çıkıyoruz. Yuppi. İnşallah kanka bir çok hoşuna gitmek istermiş bu. Bu işi bizim şehir köyümüz. Şöyle gidelim.
Ama geldi hemen.
Hayır gel o tarafa gitmeyin. Bir takip edin.
Ya kaldı.
Şirine. Ya siz neden? Ah yağmur yağıyor. Herkes benim atıma. Binin. Binin. Alaysa bindin mi?
Tamam.
Ay senin elin gözüktü ya. Alaysa ben çocuk var. Ne Alaysa diyor. Şey, aa!
Ben
Şöyle oldu. Ben de inelim. Hadi kaçın. Ya şemsiyeyi nereden aldın Şirine?
evde vardı. Bir de işte.
Hızlı hızlı uç. Zıpla zıpla. Şu evet herkes evine girsin. Aa her yer beyaz oldu. Kar yağıyor kesin. Yuppi.
Ben girdim içeri.
Go go yi go si sa si do si sa bo.
Aa! Çık lan odamdan. Çıkın lan odamdan. Çıkın. Kendi odanıza girin lan. Kimse bakmıyor. Biraz da kilo vereyim yani. Ay, kilo alayım yani. Hep spor, hep spor.
Yani.
Yarın sabah olur. Bölüm 1 ve gündüz olur. Sama ne yapıyorsun sen şemsiyeyle? Şirinleri toplayacağım, bekleyin. Şirinler! Efendim, neredesin güçlü? Buradayım. Buradayım.
Ateş mi dersin?
Sama gel, herkesin yanını toplayalım. Sama sen de onların yanına geç. Evet. Yemekçi Şirin neredesin?
Buradayım.
Ha, evet Şirinler. Size bir şey diyeceğim.
De.
Evet. Artık biz büyük bir aileyiz değil mi?
Evet.
Evet değil mi Ali Yaşar?
Evet.
Herkes at almaya mı gitti ya?
Yok.
Herkes at alıyor galiba Sema.
Atlamıyor.
Evet, bayağı bir atımız var. Şirin artık at yapacak. Yemekçi Şirin. Senin herkes evini biliyor değil mi?
Evet.
Yemekçi Şirin sen evine git şimdi yemek yap.
La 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 la.
Ben ne yaptım?
Şirin'e sen de şey yap. Atları yap.
Ya altı benim.
Ya atları yapsana.
Tamam.
Bir tane pasta yaptım.
Evet ben de o zaman biraz kas çalışacağım.
Ya. Pastamız hazır.
Güçlü Şirin sen de kitaplarından bize getir.
Şimdi sosis, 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 sosis.
Tamam. Burada kitap okuyayım bari.
Sosis, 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 sosis.
Bir var mı? Bir yok.
Sosis, sosis, sosis.
Ve sen.
Yemekler hazır.
Sen ne kimsin? Heh, oduncu Şirin ağaç kır.
Dedim.
La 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 la.
Sema.
La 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 la.
Birisi orada.
Sema gel, yemeğin hazır.
La.
Yemekler hazır.
Hadi gideyim şirinleri bir kontrol edeyim. Herkes işini yapıyor. Sema işini yapıyor. Şirin nerede? Aha karşıda. Gözlüklü Şirin!
Sema.
Ne?
İşini yap gözlüklü Şirin. Hep kitap okuyorsun bak. Döveceğim seni bugün.
Hasan pasta yaptım.
Hayır istemez. Ya, uyandım uyandım ya. Bıktım vallahi bu şirinlerden.
Sema sana pasta yaptım diyorum.
Ben Sema değilim. Ben oduncu Şirin'im. Git.
Ha.
Sema şu an atların başında. Kiminle konuşuyor bu?
Sus. Oduncu Şirin gitti.
Bak atları yapıyorum.
Ya bir sus ya. Ne? Sus ol. Evet. Bütün şirinleri toplayın. Lala'yı söyleyeceğiz. Şirinler. Şimdi herkes atının başına. Atlara. Herkes atına.
Atladım ben.
Pinsin. Pindiniz mi?
Ben bindim.
Ben de pineyim şöyle.
Ben de peynir.
Evet. Şirin babaya artık gelemeyecekmiş. Hastalanmış. Tamam mı?
Ne?
Tamam.
Şimdi çok kötü oldum he.
Evet. Şimdi herkes bir yere gidiyor. İlk şey. Gözlüklü Şirin. Sen başka bir yere git. Tamam. Gözlüklü Şirin başka bir yere gidiyor. Şimdi Şirin'e.
Ne?
Sen de şehrin içine sakın girmeyin ha.
Hı.
Sen de Şirin'e denizin oraları ara. Tamam mı? Haydi. Evet. Sen yemekçi Şirin. Sen de gidiyorsun ağaçları arıyorsun. Bulamazsan bize soruyorsun. Ben de biraz geziyorum. Evet, şimdi elmamı da alayım.
Şurada bir tane ağaç var.
Yemekçi Şirin.
Ne?
İşini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Ben şöyle şehrin içine girmeye çalışsam mı? Şu kuleye çıkacağım atımla. Evet. Şirin Baba.
Güçlü Şirin gel. Ağaç buldum.
Orada mı Şirin Baba?
Şirin baba.
Ya yoksa beni çağırmayın boşuna. Şirin Baba.
Şirin baba yok buralarda.
İşte böyle.
Şirin Baba yok.
Elini böyle.
Şehrin içi burası. Ben gitmem gerek. Çünkü şehirdekiler bizi görürse sonra kızarlar.
Ben de şuralara bakayım.
Herkesi toplayalım. Bekle. Şuraya.
Baba baba.
Ne?
Baba baba dedim.
Hayır bak.
Şirin Baba, Şirin Baba. Noel Baba.
Şirin baba.
Şirin baba.
Evet. Herkes toplansın şeye. Çiftliğe.
Şirin baba.
Herkes gelsin köyümüze. İyi bakayım kim geliyor. Evet. Pastacı Şirin de burada. Gözlüklü Şirin geliyor. Yuppi. Nerede gözlüklü Şirin? Kapıda bekleyeyim şöyle. Gözlüklü Şirin neredesin?
Nerede?
Hop hop.
Bak.
Ay, gözlüklü Şirin geldi.
Ben de geldim.
Ha, evet. Evet. Gözlük Şirin ve pastacı Şirin. Şirin'e nerede çocuklar?
Bilmiyorum.
Şirine şu. Yoksa Şirine de mi gitti? Kesin Gargamel'in.
Ha ha ha.
Ya. Sema in aşağı in. Evet, bütün şirinler. Herkes evlerine. Sema. Saklanmamız gerek. Herkes evlerine. Gel.
Atlar yolda kaçacağız.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Herkes evine girsin bir eve. İn, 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 in.
Ay burada abim evi. Saklanıyor.
Sema kim çocuğum? Şirine'nin o.
Ben Şerine.
Allah'ım. Evet ya. Arkadaşlar bir ses duyuyor musun? Aa, ekrana bir şey oldu.